Hepiniz Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sürpriz bir konuğumuz var. Bengisu'cum hoş geldin.
Hoş buldum abicim.
Nasılsın Bengisu'cum? Demirleri bana at istersen.
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de gerçekten çok iyiyim.
Hemen atıyorum demirleri.
Arkadaşlar
Sen hızlı bir yol yap.
Bengisu bizim yine sıkı bir takipçimiz, sıkı bir hayranımız. Bu arada Bengisu'nun şöyle kötü bir özelliği var. Bu arada mavi bize geliyor. Akıl Tat'tan bizi izleyen tayfa arasında arkadaşlar bu. Ben uyardım kendisini tatlı bir dille. Bir daha yapmayacağını söyledi.
Zaten akıl tahta cezası yediğimiz için artık sizi maalesef izleyemiyorum akıl tahtadan. Ama tabii ki evde izliyorum ve abonemi oldum. Like de atıyorum.
Tamam, maviyle aynı anda düştük arkadaşlar. Bengisu'cum maviye gitmemiz lazım.
Ben hemen bunu kapladım.
Sen bedi kapla yavaştan.
Evet. Ben kapladım zaten belimizi.
Tamam, çok iyisin, çok iyisin. Tamam. Sen bedimizi kapladıysan o zaman gidebiliriz artık. Gitmememiz için hiçbir sebep yok.
Hemen gidelim. Ben hızlı bir gelişme aşamasına geçmem gerek.
Yani yalnız bunun yaptığı insanlığa sığıyorsa ben de bir şey bilmiyorum artık arkadaşlar.
Sığmıyor, haklısın. Çok haklısın. Sana hak veriyorum. Bu arada ben Gerçek Oyun kanalını çok severek izliyorum.
Alttan gelmeye çalışıyor, alttan gelmeye çalışıyor.
Onu alırız.
Bengisu bir tanesi.
Tamam. Tamamdır. Hiç sıkıntı değil.
Şeref
Biz maviyiz değil mi?
bir şey demek istemiyorum arkadaşlar videoya. Saygısızlık olmasın.
Ben bunu gördüm.
Ceketimi çıkarabilir miyim? Saygısızlık olmasın.
Allah katına yol yapmışlar. Ama terbiyesizlik yapmıyoruz tabii ki.
Oğlum ne terbiyesizliği. O mavi mi giden?
Düşürdüm galiba bir tanesini. Evet, bir tanesi düştü. Hemen hızlı bir şekilde gidelim maviye. Ben hemen gelişiyorum.
Diğerini ben düşürdüğüme göre hadi gidelim.
Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Ben bir TNT alayım hatta. Geliyorum hemen.
Beni çok fena aldılar ya. Bengisu'cum sen 2 saattir gelmediğin için aldılar beni kardeşim.
Bu arada eğer burayı savunabilirsem ben üstten onlara gidebilirim.
Bir saniye hemen ben savunacağım. Gelmeye uğraşın.
Birini aşağıya attım.
Helal. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin Bengisu'cum.
Üstten bir yol yapacağım hemen.
Hemen anında yaparsan mükemmel olur.
O alttan gelmeye çalışıyor abi, savunabilir misin?
Alttan gelmeye çalışıyor diyorsun.
Evet, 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 hemen.
Tamam, tamam.
Savunabilirsen çok süper olur.
%100 savunacağım ben onları zaten.
Tamam. Ben de hemen.
Alttan kimse gelme uğraşında değil Bengisu'cum. Çünkü adam... Ben neyse saldırıyorum. Adam altın elma yedi. İkisi de bana saldırıyor şu an. Sırf senin için bak öldüm Bengisu. Sen ne yapıyorsun acaba? Çok merak ediyorum şu an.
Umarım kırabilirsin yani. Kıramazsan.
Kırdım, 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 kırdım.
Çok iyisin, çok iyisin.
Tamam, hiç sıkıntı değil.
Çok iyisin sen. Sen nesin böyle ya çocuk? Bravo. Arkadaşlar gördüğünüz gibi takipçimiz gerçekten güzel oynuyor.
Hızlı bir şekilde gelişmeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Bazen lafımı kesebiliyor ama arkadaşlar onun icabına bakarız, merak etmeyin. Lan!
İcabıma bakarsın ha.
Geldi geldi Bengisu.
Arkadaşlar ölüyorum.
Geldi.
Hemen onu oyalaman gerekli. Geliyorum hemen, doğuyorum.
Tamam tamam, alacağım alacağım. 4 kalbi kaldı. Arkadaşı da geldi. Bu bitti. Bu da bitti. Tamamdır.
Tamam, bunlar bitti artık.
Çok iyi çok iyi çok iyi arkadaşlar.
Evet, çok iyiyiz.
Ortaya yol yapalım.
Hemen bir ortaya yol yapacağım. Ben yaparım hemen. Sen base'de kalsan iyi olur. Çok memnun olurum gerçekten.
Bir de tavırlara giriyor bu arkadaşlar Bengisu. Biraz kendini bilmiş bir insan. Neyse ben bir şey demek istemiyorum.
Kes sesini.
Ne diyorsun lan?
Canım abim. <laughs>
Hızlı yol yapar mısın lütfen Bengisu'cum? Neyse ben yapayım tamam. Bak şöyle.
Terbiyesiz terbiyesiz konuşuyor arkadaşlar. Ben misafir konuğum.
Sarı var ortada. Ortada sarı var. Susar mısın lütfen Bengisu Kurum? Lütfen susar mısın Bengisu Kurum?
Ha, kaçtı arkadaşlar. Tamam.
Oğlum niye koşamıyorum ben?
Ben hemen elmasları alıyorum.
Heh.
Zümrüt. Aa, sarı sarı.
Elmasları yere attı adeta.
Sarı geliyor arkadaşlar bana.
Orospu çocuğu.
<laughs> Sarı bana geldi arkadaşlar. Nane yiyeceğim.
Adeta adam tuzak kurdu.
Sarılar geldi sarı.
Birazcık sessiz olur musun Bengisu'cum? Videoda sesin çok gidiyor.
Ölüyorum. Ölüyorum arkadaşlar.
Birazcık sessiz olursan çok seviniriz gerçekten. Arkadaşlar bu arada Bengisu'cum sesimi kesmezsen bir bilgilendirme şeyi söyleyeceğim arkadaşlar.
Sarı biraz salak arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ya <laughs> gerizekalı.
Bu video özel çekiliş.
Sus artık. Arkadaşlar bu arada dün video gelemedi. Evvelsi gün de gelemedi. Çünkü arkadaşlar dün Erkut uyuyakalmış. Ege'de Aydın'a gitmiş. Allah Allah. İyice sinirleniyoruz ya. Biz de ne hallere düştük. Veletlerle video çekiyoruz arkadaşlar.
<laughs> Sus lan.
Bengisu'cum ben kılıcı güçlendireyim. O halde.
Videoyu terk etmeye gideceğim artık. Yeter.
Ne olur gitme ne olur. Tamam. Şaka. Şaka babında söyledim ben zaten.
Bu insanlığa yakışacak bir tavır değil gerçekten.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim Bengisu'cum. Ama bu el win almayan en adi şerefsiz.
Ayıp ettiğin. Ben buraya senin için videoya konuk olarak geldim.
Ha?
Sen bana burada salak salak laflar ediyorsun.
Bu arada Bengisu'cum sen bizi nasıl keşfette gördün?
Terbiyesiz.
YouTube'da.
Bir bakayım dedim. Ege ile Minecraft bölümleri vardı.
Ha, nasıldı o bölümler, hoşunuza gitti mi?
Çok dikkatimi çekti. Hele birinci video süper yani.
Birinci video zaten o biraz amatörce oldu. Dalga geçme lütfen.
Hayır. <laughs>
Gerçekten buradan sana sesleniyorum. Dalga geçme. Yalnız çok enteresan enteresan bir an yaşadım arkadaşlar az önce görmüş olduğunuz üzere.
En azından bize saldıran yok. O yüzden.
Yani bu
Kusura bakma abicim, arada sesini kesebiliyorum.
yaptıkları nedir ben anlamıyorum. Gri adeta böyle Neyse ben gri hakkında çok olumsuz şeyler söylemek istemiyorum şu an.
Gri boş ver onları.
Küçük takipçilerimiz izliyor.
Biz alacağız zaten hepsini.
Bakın yine sesimi kesiyorsunuz Bengisu Kurum. Ne sesimi kesiyor? Bengisu Kurum gel biz sarıya gidelim ya.
Bir şey diyeceğim. Ben bir diamond falan alayım. Durun bekleyin.
Lütfen. Lütfen sen diamond falan al ve griyi buldum. Ama gri insanlığa sığmayan hareketlerde bulunuyor yine.
Gri pislik. Gri biraz insanlığa sığmayan hareketleri fazla kaçırıyor. O yüzden biz hemen hızlı bir şekilde gelişmeye devam edeceğiz. O yüzden hiç sıkıntı yok.
Arkadaşlar ben bir şey demek istedim.
Bu arada ben bu kanalı çok seviyorum.
Çok fazla sesini yükseltme kanala. Çünkü az sonra dövebilirim seni.
He, deversin he.
Allah Allah. Adeta arkadaşlar kendini bilmiş bir takipçimiz kendisi.
Teşekkür ederim iltifatların için. Biraz fazla zekiyim de o yüzden.
Gel buraya. Gri, gri. Gri sana doğru geliyor Bengisu. Bengisu nereye gidiyorsun Bengisu?
Gelsin. Gelsin.
Vur onu. Vur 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 vur. Vur. Helal. Helal lan.
Aldım. Evet.
Benim sayemde arkadaşlar aldı ve gri takım delendi.
Sen hemen bir zümrüt getirsen çok iyi olacak. Ben buraya
Zümrüt getirmeye çalışacağım. Kaç tane zümrüt gerekli?
obsiden yapacağım. Bakayım hemen.
Tamam, fark ettim. Onu anlayabiliyorum.
4 tane zümrüt gerekli. Getirsen süper olur.
2 tane buldum adeta. Adeta 3 tane buldum. Bir tane daha bekliyorum.
Süpersin sen.
Arkadaşlar bu arada 2 eldir ikinci oluyoruz. Hatta bir el girdik video dışı biraz kasılalım diye. 3 takım birden bize saldırdı çekemedikleri için bizi. Gerçekten biraz kötü bir durumla karşılaştık orada. Burada bu sarının base'i nerede acaba? Onu bir bulabilsek güzel olacak. Da bulamadık. Ah bulduk. Oha sarıya baksana. Bengisu Kurum. Sarının base'i biraz tehlikeli.
Efendim?
Neyse benim 4 tane zümrütüm olmuş bile.
Hiç sıkıntı değil.
Bizim base'imiz nerededir acaba?
Evet, sen bizim base'imize 4 tane zümrüt aldıysan getir.
Base'imizi buldum adeta.
Bana at sen. Hemen ben buradayım zaten.
Tamam.
Geldim yanına.
Neredesin? Al bunu.
Buradayım.
Al bunu da al.
Teşekkür ederim.
Ben sarıya doğru bir gideyim bakayım.
Tamamdır. Süpersin. Ama zümrütleri atmadın. Ha, atmışsın, tamam.
Attım, attım, attım.
Hemen
Ben sarıya doğru o zaman gideyim yavaştan.
hemen gitsem ben hemen bir obsidyen kaplaması yapıp geliyorum yanına.
Burası sarı değil. Sarı orası da değil. Sarı neresi? Sarı neresi? İyice salaklaştık arkadaşlar, kusura bakmayın. Zümrütleri almıyorum.
Hiç sıkıntı değil ya. Niye öyle konuşuyorsun?
Zümrütleri almıyorum bilerek çünkü sarılara ölürsem falan zümrütler onlara gitmesin diye. Yani biz geleceği de düşünen adamlarız. Ve gel gel buraya dostum. Oo, ok yay almış. Oo abi yemin ederim bak çok uzaktan vurdu bana. Ciddiyim bakın. Arkadaşlar ben hayatımda böyle bir vuruş görmedim.
Biraz sakin olursan süper olacak.
Hayatımda ben böyle bir vuruş. Bana mı dediniz?
Evet, çünkü senden hiç böyle şeyler istemiyorum. Süper bir insan olduğun için.
Sen neyse ben sana bir şey demeyeceğim. Sana ne oluyor yani videoya konuk oldun diye? Sana ne oluyor yani?
Ay ben zaten çok istiyordum senin videonda olmaktan.
Lütfen. Lütfen. Lütfen saygı sevgi çerçevesinde.
<laughs> Arkadaşlar bir hayvanca hareketler.
Ya bu sarı yemin ediyorum bak hile orospu evladı. Anası götü.
Lan. Ha?
He? Ama bakın cidden videoya görenler vardır. Bu sarının
Oraya bir sansür gelse çok iyi olur.
hani ben artık bir şey demek istemiyorum abi. Bu sarının var ya. Neyse. Arkadaşlar sarının idam edilmesi lazım bakın ben ciddi söylüyorum.
Arkadaşlar sarı biraz. Aynen öyle.
Bak böyle bir vuruş kalitesi yok ya. Çünkü bakın arkadaşlar bak. Şimdi fight'a gireceğim sarıyla bak. Bakın izleyin, iyi izleyin. Lütfen bakın kaç metre öteden vuracak beni bakın. Gel lan buraya amına koyayım çocuğu.
Arkadaşlar Gerçek Oyun kanalına gerçekten bir 20 like istiyorum.
Bengüsü ben sarıya doğru gidiyorum.
Bize ateş topu attılar. Geldi geldi buraya, görünmezlik yapıp gelmiş. Abi ben bunu göremiyorum. İnşallah kırmaz bizi.
Bengüsücüm sakın kırmasın. Çünkü ben sarıya daldım. Sarı kale falan yapmış. Amına koydum çocuk gel buraya.
Sarı bize gelmiş arkadaşlar.
Yemin ederim bakın böyle bir oyuncu yok ya. Bak kaçıyor bir de ya.
Pis bir oyuncu yani bu.
Birazcık altın falan salsaydınız Bengüsü kurum.
Hiç sıkıntı değil, sen gelişirsin.
Arkadaşlar bu çocuğu döveceğim. Ama ne zaman döveceğim?
Arkadaşlar 25 abonemiz olursa güzel bir çekiliş yapacağız.
Bak daha konuşamıyor.
Değil mi?
Ne çekilişi yapacağız? Onu da söyle bari.
Bluetooth'lu kulaklık çekilişi yapacağız.
Yok yok. O ucuza kaçar biz. Gaming laptop set vereceğiz. Hem de 3 tane.
<laughs>
O biraz ucuza kaçar dediğin çekiliş.
Olur.
Sarıya gel gidelim. Sarıya gidelim. Bengüsü kurum.
Zümrütleri aldım ben.
Tamam zümrütlerle kendine set çek o zaman sen Bengüsü kurum.
Tamamdır, hemen çekeyim o zaman.
Ananı. Ha!
Hayır, hayır. Sakin ol. 8 miydi, 6 mı istiyordu?
6. Set için 6.
Tamamdır.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Kendime bir set çekeceğim o zaman hemen.
Bana Bengüsücüm, Bengüsü kurum.
Ha, sana mı? Tamam hemen.
Lütfen şu <laughs> şeyleri getir, ağzını burnunu kırmayayım senin.
Çekelim. Gel bakalım. Hayırdır sana ne oluyor yani?
Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyebilir miyim lütfen? Bu sarı takım yüzünden birazcık fazla öldüm. Kusura bakmayın.
Al. Al attım.
Teşekkür ederim Bengüsü kurum. Bengüsücüm. Hazırlan gidiyoruz.
Aha.
Bu elde win alamazsak senin ağzını burnunu kıracağım dişlerini. Ha?
Sarı burada, sarı burada geldi. Elmas kılıç almış. Ya bu adam, adamın anasını ki.
Gerçekten pis bir oyuncu bu.
Bu adam hile değilse ben de makro mu hile mi neyse bu. Artık bu adamın ölmesi lazım. Bu adamın bak bak.
Ya nasıl kırdı bu bizim yatağı ya? Anca görünmezlik yapıp kırıyorlar zaten.
Arkadaşlar ben buradan bir şey demiyorum. Bu videoyu yayınlayacağım ama neyse. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Buradan her like sarının anasına bir iltifat. Arkadaşlar o zaman görüşürüz. Bengisu ne söylemek istersin?
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.